Az önce yaşadığım şeye inanamayacaksınız. Normal bir şekilde Brawl Stars oynuyordum. Sonra karşıma çok garip bir rakip geldi ve oyuna giremedim. Beni oyundan attı. Tekrar tekrar maça girmeye çalıştım ama giremedim. Daha doğrusu oyuna girmeye çalıştım ama beni sürekli oyundan attı. Çünkü karşıma gelen bu rakip tam anlamıyla hile yapıyor arkadaşlar. Ne maç geçmişinden girip maçı izleyebiliyorum ne de kulübe attığım maç tekrarına girebiliyorum. Şu an tıkladım. yüzde yüz dolmasına rağmen oyun ekranı gelmiyor ve beni oyundan atıyor. Bunu arkadaşlar şimdi kulübümdeki bir tane oyuncuyu terfi ettirip adamın kulübüne gitmeye çalışacağım ve onunla konuşmaya çalışacağım. Acaba gerçekten hile mi? Çünkü ilk defa böyle bir şey yaşıyorum bu oyunda. Adamın kulübünün ismi yanlış hatırlamıyorsam Universal gibi bir şeydi. Tabi doğru telaffuz etmemiş olabilirim. Yanlış hatırlamıyorsam elli dokuz bin kulübü, elli dokuz bin kupası var. Tabi elli dokuz bin kupanın elli dokuz bininin de kendi kupası olduğunu düşünmüyorum. Şu an adamın ismini hatırlamaya çalışıyorum. Şu an biraz yukarı çıkmalıyım. Aynen tam olarak bu. Tam olarak bu. Sillybox. Şu anda dokuz yüz yetmiş dokuz kupaya kadar çıkmış. O kadar hızlı kasıyor ki hiçbir maç kaybetmeden ve bütün maçları on saniye kadar sürüyor. Hemen yarım yamalak İngilizcemle şuraya Sillybox you are bot yazacağım. Tabi bot yazmayacağım çünkü hack yazacağım. Şu an birazcık boş yapıyorum. Adamın hile olduğunu biliyorum. Bu durum gerçekten çok sinirlerimi bozduğu için bu durum hakkında video çekmek istedim. Çünkü çok uğraşarak kupa kasıyorum. Çok tam anlamıyla oyunculuğumla oynamaya çalışıyorum ve bu tür insanların hile yapması. Tekrar maç tekrarına girmeye çalışacağım. Bu sefer de beni oyundan atarsa yüzde yüz bir şekilde hile olduğuna inanacağım. Çünkü maç tekrarına girmiyor bir türlü. Şaka gibi arkadaşlar. Adam çok hızlı bir şekilde kasmaya devam ediyor. bin kupayı geçti. Acaba kaça kadar gidecek çok merak ediyorum. Şimdi adamın beni kulübe aldılar. Adamın bu şekilde maçını izlemeye çalışacağım. Adamın kulübündeyim. Artık adamın şaka yapıyorsun ama ya. Adamın kulübüne kadar girdim. Adamın kulübüne kadar girdim. Adamın artık arkadaş listesinde gibiyim ve yine maçını izleyemiyorum. Çünkü Çünkü adam hile. Bu arada bu nasıl bir hile derseniz arkadaşlar ne olduğunu bilmiyorum. Ama beni oyundan atıyor ve beni oyundan attığı için benim yerime oyunu bot oynuyor. Ve bota da bir oyuncu yenilmez herhalde. on saniyede maçları kazanıp kupa kazanıyor. Kazanma serisiyle birlikte zaten yedi kupa yedi kupa yedi kupa kazanıyor. Adamın kupası şu anda bin on sekiz. Larry'nin kupasına bakıyorum bu arada. Çünkü birinci karakterine Larry koymuş ve bütün kupalar Larry'e gidiyor. Adam oyundan çıktı. Hileci oyuncu tekrar oyuna girdi arkadaşlar. Bir dakika falan kesmiş olabilirim bu videoyu. Şimdi oyuncuyu davet ettim. Umarım takıma gelir. Yine olmayan İngilizcemle hile misin diye sormaya çalışacağım. Bu arada hem böyle bir video çekmeye çalışıp hem de şaka gibi beni yine oyundan attı. Beni yine oyundan attı. Şaka gibi.
Tabi pes etmiyorum. Adama ulaşana kadar pes etmeyeceğim. Bu arada bu video normal videolarımdan daha kısa olabilir. Bunu da söylemek istedim çünkü böyle bir video gibi bir planım yoktu. Tamamen rastgele karşılaştığım bir şey bu benim. Oyuna bile çok geç giriyor artık. Yani cez- sanki ben cezalandırılıyormuş gibi hissediyorum. Adam hile yapıyor ama cezalandırılan benim. Oyuna ben giremiyorum. Benim kupam gitti. Umarım Supercell bu videoyu görürsün. Zaten bütün videolarımı izlediğine çok eminim. Yarım saattir oyuncunun davetimi kabul etmesini bekliyorum arkadaşlar. Bir türlü kabul etmiyor. Yani red de etmiyor, kabul de etmiyor. Sürekli maça giriyor. Sürekli bir şeyler bir şeyler. Aha. Sonunda kabul etmiş arkadaşlar. Hemen hi hey yazacağım. Şu an olmayan İngilizcemle hile misin diye sormaya çalışacağım. Şu an you are yürek ne alaka? Klavyem ne yapmaya çalışıyorsun? Yürek ne alaka? Hile misin? Dur, adam bunu anlamaz ya. Bunu boşu boşuna söylemeyelim. Ya da söylesem hile misin? Neyse adam bunu anlamaz, tamam bunu söylemeyeceğim, tamam. You are yine yürek diye çevirdi, gerçekten bu klavyeyi anlamıyorum. Bu arada bu videonun hiçbir amacı yok. Sadece Supercell'in bu videoyu görüp adam olmasını istiyorum arkadaşlar. Tek istediğim bu. Zaten pay to win bir oyun. Adam cevap veriyor bakalım. Yes dedi, inanamıyorum. Hileymiş. Zaten hile olduğuna emindim ama bir de ondan duymuş olduk, öğrenmiş olduk arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.